Hepinize merhaba arkadaşlar. İşte benim tam yirmi yıllık hesabım. yirmi yıllık silinen hesabım bu. Arkadaşlar ya. Ya yirmi yıl ha. Ya niye her şey kötü oluyor? Niye niye ya? Ya niye niye? Bakın şurada da. Arkadaşlar. Yapmayın ya.
Ver bir bak.
Fark atanlarız ve geride kaldınız, bu ortam sevmiyor. Yolda kaldınız ve yok ki şansınız. Anladık ki bizi fazla kafaya taktınız. Gelme üstüme bir sal beni. Sen
Ey maşallah, bu canavara tarla mı dayanır ki? Yalnız tarla mı da köye adam taşı.
Kısa bak fakat kaldım tatlı sanki.
Baklava kimseye güvenemem, alayınız baklava. İki kez üç kez.
Eman eman koçeri. Zorla binemez.
Zeynep Yüksel Kurt, Yüksel Bugün ayın on sekizi Ağustos ayı iki bin yirmi yılı.
Vur kız vur. Bir kertenkele.
Hı.